Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Bugün baklava siparişimiz var. Malzemelerimi buraya hazırladım arkadaşlar. Ee, siparişimizde ablamız şey istedi. Ee, yoğurt bulunmasını istedi içinde. Ve biraz da tereyağı dedi. Bir yemek kaşığı tereyağı ayarladım oraya. İki yemek kaşığı da burada yoğurdumuz var. Malzemelerimizi hemen şöyle çekip sıvılarımızı bir karıştıralım. Şöyle leğenimizi ortaya alalım. Şimdi burada bir su bardağı suyumuz var. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağımız var. iki adet yumurtamız. iki yemek kaşığı yoğurdumuz. Bunları bir karıştıralım. Şöyle bir yemek kaşığı sirkemiz ve kabartma tozumuz. Hepsini birlikte kattım, karıştırdım. Şimdi unumuzu ilave edeceğim. Annem gitti arkadaşlar. Dün çok üzgündüm. Evin içi bomboş kaldı vallahi. Yeri belli oldu. Beş ay olmuştu bana geleli. Bayağı bir alıştık birbirimize. Dün onları savuş-, savuşturduktan sonra saat zaten eşimin cuma namazından sonra abimle çıktılar, beraber namaza gittilerdi. Onların buradan çıkması ikiyi buldu. Ben eve girince moralim o da öyle bozuldu ki. Yattım uyumuşum, hiçbir iş yapmadım. Bugün de alışmaya çalışıyor işte. Bayağı güzel vaktimiz geçmiş demek ki beş ay. Burada altı su bardağı unumuz var. Unumuzun da hepsini dökmeyeceğim şöyle. Geri kalanı yavaş yavaş ilave ederek. Hamurumuz çok sert olmayacak. Hemen gördüğünüz gibi kendini toparladı bile. Hemen kenarlarda alalım şöyle. Biraz daha un ilave edelim.
Şöyle hamurumuzun kıvamı gayet güzel oldu. Yarım su bardağı unumuz arttı. Yani beş buçuk su bardağı un gitti toplamda. Şimdi ben bunu eşit şöyle on iki parçaya ayıracağım yumak olarak. Yumaklarımı şöyle tuttum. Şimdi üzerini kapatıp tam bir saat dinlendireceğim. Şöyle hamurumuz bir saat dinlendi. Bu arada ben şerbetimi de koydum arkadaşlar. Şerbetimiz aynı diye ölçü göstermedim. beş su bardağı su, beş su bardağı şeker. Çeyrek de limon attım içine. Hamurumuzun kıvamı çok güzel olmuş. Bizi hiç yormadan kolayca açılacak bir hamur. Şöyle buğday, e, buğday nişastasıyla açıyor. Bu marketten ben mısır da kullanıyordum bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu marketin şeyleri güzel değil bu gelen. Bak gittim şimdi değiştirdim geldim, mısır kalın çıktı diye, buğdayınki de aynı. Kalın nişastası. Demek ki çekimde bir hata var. Kalın çekmişler fabrikada. Nişastan öyle böyle normal kepekli un gibi dağılıveriyor üstünde. Ama gördüğünüz gibi açmamız çok kolay. Hamurunu böyle güzel kıvamlı yoğurursanız açması o kadar güzel oluyor. Çok baklava siparişi, su böreği siparişi yazmışsınız arkadaşlar da. Biraz hastayım, o yüzden kan değerlerim çok düşük çıktığı için yorgun düşüyor. O yüzden şehir dışına yapmıyorum. Buradan kusura bakmayın. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yine yazarsınız şimdi. Gül abla sipariş yapıyor mu diye. Ben sadece mezunun içinden bir iki arkadaşa yapıyorum, tanışlara. Hamurumuz incecik ipek gibi açılıyor. Şöyle yapışan yerleri de elimizle nişasta değdirelim ki yapışmasın.
Bakın kocaman oldu. Daha da yerimiz olsa oklavamızın büyüklüğünde açılacak. Ancak soframızı doldurdu işte. Gayet güzel oldu. Yeterli arkadaşlar inceliği. Bence şöyle de göstereyim. Ama dediğim gibi nişastası hoşuma hiç gitmedi. Artık bu marketi bırakırım nişasta olarak. <laughs> Hep buradan alıyordum. Açık nişasta alıyordum ben. Kapalı kutu almıyordum. Nişastayı bırakmıyor hamurum şu an. Yine küçük küçük var üstünde. Hı. Tepsimiz burada. Önce şunumuzu bir alalım. Şöyle geri şey bolca saralım. Tekrardan içe doğru şöyle çekiştirdim. Bunu da bu tarafa. Geri kalanını bıçağımızla şöyle keselim. Kenardan çıkanlar da sermesini güzel yapalım ki bir tarafı kalın bir tarafı ince kabarmasın pişerken. Fazlalarını içine bükelim. İlk hamurumuzu açtık. Hepsini bu şekil. Hemen geri masanın üstüne koyayım, ayak altında durmasın hamurumuz. Şöyle bir tane daha açayım. Hamur nasıl açılır, nasıl yapılır ayrıntılarıyla gösteriyorum arkadaşlar. Zaten bazı takipçilerim yazıyor. Gül abla hamur açmayı biraz daha uzun şey yap, e, sürdür video şişini, dakikasını. Biz de işte yapalım nasıl açıldığını diyerek. Benim videolarım çok uzun olduğu için fazla da uzatmak istemiyorum ama yine şöyle iki tane hamurumuzu gösterelim.
Bak ne kadar yumuşak ama hiç yapışmıyor. Nişastaya bak, hiç top top duruyorum arkadaşlar. Kum gibi dağılıyor bıraktım. Üç basmada çerme oklavamızı hemen doldurdu. Hemen şöyle büyük oklavamıza geçelim. Ramazan kendi yardımcım yanıma. <laughs> Şöyle açana kadar bekle, tamam mı? Bu Ramazan gelen şey yokmuş okullarında. Yanımda duruyor. Normalde cumartesi günü de okula gidiyordu bunlar. Baklava benim işim diyenler yanıma gelsin arkadaşlar. <laughs> Vallahi acayip güzel oluyor. Hiç şey gibi değil, aynı hazır alma gibi. Çıtır çıtır kabarıyor fosur fosur baklavamız. Bunun hamurunu değiştirdim yalnız. Ben buna süt ürünleri kullandım yoğurt olarak. Normalde kendi tarifimde ben yoğurt kullanmıyorum. Ama bunu işte yiyip yiyip bakamayacağız sipariş olduğu için. Artık tadı nasıl olur bilmiyorum. Ama sipariş yaptım arkadaşıma sorarım. Güzel olduysa ben de böyle artık yoğurt ya da süt elime ne geçerse katarım içine. Şimdi on iki tane yumak tuttuk. dört tanesini altına, ortasına cevizimizi katacağım. Sonra tek geri kalan dördünü de onun üzerine tekrardan ceviz. En son dördünü de üst katımıza cevizimizi iki kat dökecek. Üç tarafa yapalım. Yeterli. Bu da gayet güzel oldu.
Hemen tepsimizi alalım. Şöyle. Bunu da içine aynı öbür yaptığımız gibi kat aralarımız hep aynı oluyor. Hemen ikinci hamurumuzu da aldık. Eksik nere var mesela? Şurada tek katı da şuraya bir daha koyalım. Hatta bunu da şöyle ortadan kesin. Şöyle kenarına koyalım. Şu kenarlara. Şimdi hamurumuzun ikisini açtık. İkisini de aynı bu şekilde açacağım. Ondan sonra cevizimizi ekleyeceğim. Tamam. Şöyle dört tanesini açtım, serdim. Beşincimizi buraya açtım. Şimdi cevizimizi şöyle ara katlarına serpiştirelim. Kenarlara güzelce gitsin. Ben biraz cevizimi iri kırıyorum arkadaşlar. İrili seviyoruz biz. Arkadaşlar inşallah böyle ceviz, şey, cevizli baklava yedikleri belli olsun. Ver annemle. Şimdi beşinci hamurumuzu şöyle yine üzerine serdim. Hemen buradan da bu tarafa çekiştirdim. İki tane şeyi kapattım. Yani ikisi şey oldu. Baklavamızın üstüne. Şimdi buralardan da kapattım. Dört tane, dörde ya da üçe yakın kat oluyor. İnce kalan yerlerinin hepsine de ekliyorum. Şimdi aynı yaptığım gibi bu beşinci hamurumu üç tane daha açıp tekrardan onun üzerine ceviz ekleyeceğim. Geri kalan cevizimi. Ondan sonra da son dört katımızı üzerine yapacağım. Hemen bunu da kenara alalım. Tamam. Şöyle baklavamızın son katını da serdik. Şimdi kesme işlemine geçiyor.
Hamurunu kenarlarına hiç bastırmadan elimizle direkt bıçağımızla güzelce kestik arkadaşlar. Şimdi şöyle kare şekilde kesiyor. Kat aramızı tam açmadan
Kare mi? Niye büyük yaptın?
bunu farklı keseceğim. Bakın eşim bunu şey gördü herhalde. Arkadaşlar ne onun adı? Börek gibi zannetti. <laughs> Bunun kesimini farklı yapacağım.
Bir daha mı keseceğim?
Hı hı. Şimdi karelerimizin ortasından şöyle yarım ay şeklinde. Şu diplerine fazla gelmiyorum. Onu döndürüp keseceğim. Şöyle arkadaşlar iki yüz gram tereyağı, bir su bardağı da sıvı yağımızı erittik. Baklavalarımızın üzerinden gezdirelim. Her kat arasına girecek kadar kaşığımızın yardımıyla fırınımızı yüz elli derecede alt ayarından önce alt ayarından pişireceğim. Bir yirmi yirmi beş dakika, ondan sonra alt üst ayara getireceğim. Önce altının güzel bir kabarması lazım. Ben genelde hepsini öyle pişiriyorum. Şöyle baklavamızı çıkarttım. Ara katları kat kat çok güzel pişti arkadaşlar. Hemen şerbetimizi şöyle baklavamızın sıcağıyla dökelim. Şöyle şerbetimizin hepsini tatlımız çok güzel bir şekilde aldı arkadaşlar. Sipariş olduğu için tadım testi yapamıyor. Yiyenlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.